StrategyCube ekibiyle ajans hizmetleri de almaktayız ve ekip sadece tıbbi konularda danışmanlık hizmeti verdiği için teorik bazda da oldukça donanımlı ve etik paylaşımlar yapılmakta. Sadece paylaşım değil, klinikte ve ameliyathane şartlarında da oldukça profesyonel çekimler yapıldığı için hiçbir şekilde doktoru rahatsız etmeden bu çekimler yapılmakta ve çok güzel sonuçlar elde edilmekte. Bu ajans hizmeti sayesinde kliniğimizde de dijital ortamdan gelen hasta sayısı oldukça artmaktadır. Bu hizmetten oldukça memnunuz. StrategyCube'e teşekkür ederiz. Aldığımız profesyonel danışmanlık hizmetinin dijital pazarlamaya katkısı sayesinde sosyal medyadan kliniğimize ulaşan hasta sayısında çok büyük belirgin bir artış olmuştur. Çok teşekkür ederiz StrategyCube.